Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Hepinize selam arkadaşlar, ben Ömer Asım. Bugün videoya neden enerjik girmedin derseniz bir yıl boyunca video atamayacağım YouTube'a. Biliyorsunuz ki böyle okullar yavaş yavaş açılmaya başladı. Artık yapacak bir şey yok. Bir yıl sonra görüşeceğiz. Gerçekten ben de çok üzgünüm. Ama siz beni zaten izlemediğiniz için <clears throat> herhalde size sıkıntı yoktur diye düşünüyorum. Ama ben üzülüyorum yani. Daha ilk defa bir YouTube kanalı açtım ve onda 14 aboneye ulaştım. Bu benim için çok büyük bir şey oldu. Yani ben böyle sadece 2 abone olacağını düşünüyordum. Videolarımın ön görüntülenmeye baktığım çıkacağını düşünüyordum. Ama daha fazlası oldu. Ve bu okulda açıldığı için bitti. <clears throat> Ama belki atarım. Yani bazen benim zamanım olur da belki atabilirim ama atamazsam da artık yapacak bir şey yok. Bir yıl sonra görüşeceğiz. Bu bir ismi neydi? Açıklama videosuydu. İnşallah beğenmişsinizdir. Like istemeyeceğim, abone de istemeyeceğim. Görüşürüz. Bay bay.